Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Bugün yanımda Bedirhan var. Lag var serverda çok. Bedir bence çıkalım.
Bana Allahu Akbar.
Lag serverda. Pikachu lag'dan ölmek istiyor. Oğlum git lan git. Rotaya git rotaya aptal.
Aa, lak düzelt. Tut tut. Bana tut. Lak düzelt. Emre.
Sonra.
Vay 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 vay.
Aa öleceksin ki.
Telif yiyeceğiz. Tut bana. Emre bana tut.
Şu an Bedirhan oynuyor. Ben konuşuyorum. Niye bu kadar proyum ben de bilmiyorum. Lag'dan chest açılmıyor. Premium'da girmiyor lanet olasıca. Bir tane videoda şeyi bahsettik değil mi? İlk çıkardığımızda. yüz aboneyi.
Evet. Bana tutarsa çok iyi olur Emre. Teşekkürler.
yüz aboneyi bahsettik mi?
Evet. Daha deminki videoda bahsettik ya.
Yani o ilk gelir büyük ihtimalle arkadaşlar. Bu. Alttaki de bu lan.
Vay tamam.
Arkadaşlar çok büyük bu aileyiz. Biz teamlideyiz. Aa adam bize team oluyor bakın yani. Yunus'a aha <laughs> piçe bak ya. <laughs>
Uçuyor bu ağacı. Denizde yürüyor bu ibne. Kürt.
Yunus'a tam selam söyleyecektim. Burada <laughs> Burada Yunus'a lanet olsun adam. Ama Talha vardı. Ona selamlar söylüyoruz. Beni tanıyan tim oluruz ya.
Oğlum adam kafa attı lan bir de. Oğlum adam kafa attı bir de suda yüze ay suda suda koşabiliyordu adam. Hani hack'in dibine vurmuş insanlardan biri. Teşekkürler.
Kaşıma bir şeyler oluyor sen konuşuyorsun.
Ne?
Kaşıma bir şeyler oluyor.
Em Emre şu anda çarpılıyor.
Tövbe tövbe.
<laughs>
Oku al, oku al, Apo!
Bağırma oğlum. Kürtler gibi konuşmayınız. Os. Ona ne?
Ya daha söyleyeyim.
He. Yalnız hack'i bile ne kesen bedenen, bedenen yani bu kadar pro olmayı ben de istemezdim ama.
Allah vergisi.
Allah kend ay doktor kendi halini bırakın dedi.
Yani tut bana. Yani arkadaşlar bu proyu ben eğitemem dedi. Asiktir drop et. Hadi Emre sen konuş, boş ver bana verme. Kendimi övüyorum habire.
Arkadaşlar yani serverda lag var, premium girmiyor. Lanet olsun şey. Şuna bakın.
Ay benim mouse takıldı. <laughs>
Hani yüz abone özel vlog zaten bil, duyacaksınız.
Çarma.
<laughs> Yani çok büyük bir aileyiz.
<laughs>
Yaz bak, yaz bak beni tanıyan var mı diye Allah için yaz videoda mı?
Şimdi biz hiç kimse bu, bu piç ne diyor derse var ya videoda goodbye goodbye goodbye.
Bence olmayacak kimse.
Katniss.
Adam geliyor ya.
Hissettin oğlum.
Ben hissederim. Git kes onu, git kes onu. Bütün itemları aldı.
Abi ya.
Oğlum ya bu kadar noob yok.
Tut. <laughs> Bakarız oğlum.
Yemek ye yemek.
<laughs> O Golden Apple dedi, ben kaçar. Oha pusu kuruyor Emre. <laughs> Şey gibi, Yunus gibi. Yunus o Yunus muydu yoksa şey miydi?
Yunus Yunus.
Aynen aynen. Tamam ona da adı kesmiyor. Dur ben zırhımı giyeyim.
Talha'ya buradan selamlar.
Tamam be ya. Ne ne övdün çocuğu.
Oğlum daha güzel zırhları var. Oğlum adam öldürecekti kendini galiba. Boş yerde. Bak zırhları giy, zırhları. Demir kafalıkla demir ayaklık var.
Ya dur be, adam gelecek diye korkuyorum. Oğlum ben konuşuyorsam adam mikrofonu tutuyorsa.
Ya kes sesini, mikrofonu çok güzel.
<laughs>
Ayakkabılı giy, ayakkabılı.
Ayakkabılı. Evet. Okay, let's go.
İlk videoda ilk videoda oyunu kaybettik çünkü hiç gelişememiştik. Bununla geliştik.
Evet. <laughs> Oğlum yapma salak. Tamam çok çıktık bak Emre hepsi senin sayende.
Adamı güzel kestik.
Bana. Daha demin arkadaşlar bana Emre noob diyordu. Yani işte Diamond kılıç adamı kestim arkadaşlık yaparak. Başka <laughs> Evet.
Kendi söylüyor arkadaşlık yaptığını. Bakalım bakayım bize team olacak vardır.
Ya çocuğuma.
Arkadaşlar.
Şey şey sekize sekize ay altı ile şey yapabiliyor muyum ne? Göğüslük.
sekiz yapabilirim. Arkadaşlar M C S G'de mi oynuyorum yoksa Uniocraft full, yani Uniocraft'ta da mı çekerim M C S G'de mi yoksa full M C S G'de mi? Yani bunu yorumlarda belirtin. De bu lanetli Pikachu'ya beş, ay lanetli nereden çıktı? Bu Pikachu'ya beş like. Pikachu seven ayran. beş like alalım buna. beş like geçerse ne olur Bedirhan?
beş erkek geçerse asiktir tim var. Yok lan. Aynen tim yok. Biz çok iyi. Te bak team neye girmişiz? Team S G. Oy!
Ne oldu lan?
Bir tane daha adam var.
Beyler. Yani karar verin, M C S G mi? Uniocraft'ta da yani team oluruz beyler. İstiyorsanız siz.
Çok proyum ya.
Nazar değmesin.
Aynen öyle bir.
Gözlüğü giy hemen.
O ameleler neredeydi? Ben onlardan korktum. O da onlar da benden korktu.
Aynı insanla karınca gibi.
Aynen. Biz karıncadan korkmuyoruz ki.
Karınca bizden korkuyor.
Şey be, kediyle köpekle insan gibi.
Aynen. Fare ile kedi gibi.
Fareyle insan gibi.
Alabilir.
<laughs> Biz fareden korkuyoruz, fare de bizden korkuyor. Sonra herkes kaçışıyor. Dın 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 dın. O, o iki adam.
Bizim okulda vardı bizim okul.
<laughs>
<laughs> Yüz abone olursak beyler okulu göstereceğiz yani. Dışını gösteririz ama içine girebilir miyiz bilmiyorum. Gizli on beş tatillerdeyiz şu an.
Tut tut.
Temizlik yaparken dur dur.
Tut tut.
<laughs> Hademenin adı Tuncay. Tuncay kitabı unuttuk kitabı.
F B I'nin gizli sığınağı bizim okul. <laughs>
F B I şimdi baskın atar bu videoyu görür görmez. Pisler bizim hakkımızda sakın.
Sana bu. Arkadaşlar bu arada Optifine, Optifine kullanıyorum ben. Yani normal normalde kullandığımda bir elli altmış F P S alıyorum. Burada da elli altmış F P S alıyorum. Boş verin ama çaktırmayın.
Acıdı mikrofonu tutmaktan yemin ediyorum.
Bana ne tutuyor adam? <laughs> Güneş açtı. Arkadaşlar bu arada Manisa'da bir ara kar yağıyordu. O zaman video atamadım yani. İlk kez kar görüyoruz resmen Manisa'da.
Bizim Manisalıyız bu arada. Ama Manisa'nın bir spoiler vereyim.
Ha, dur dur. Baksana. Ortada adam. Bu bu yüz on seksen beşin yeni pepi mi? Eski yüz on seksen beş değil değil mi?
Ee, e, hayır. Son seksen beş lira mı?
Ben, e, bence eski yüz on seksen beş. Oh, sıçtık. Hayırlı olsun kardeşlerim. Kaçarım ben.
Yani beyler Uniocraft'ta karşılaşırsak team oluruz.
Takıldı. Golden'a up diyelim bir tane. Go off.
İyi abanıyorsunuz. Makro diyenlere gelsin.
Katniss. Fucking Katniss. Niye kaçıcı değil? Kaç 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 kaç. Sıçtı ağzımıza, sıçtı sıvıyoruz. Sıçtı sıvıyoruz.
Sıçtık sıvıyoruz demek. Arkadaşlar adamın da canı gitmedi ha. Adam oha flyek. Atacak onu, atacak onu. Git kes. Diyecektim, adam atladı. Flyek'ten atmıyor. Bizde bir kere oldu, attı. Videodayken dedim o.
O.
Dur kes.
O. O.
Hadi be artık daha şuna.
Nigge.
Taktiksel.
Oh be, adamı ne vurdum be.
Hadi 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 hadi. Adam ölmüyor. Adam taktiksel oynuyor. Taktiksel.
Oh.
Oğlum ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Ya o duvarın arkasıyla bir bok sandığı dedi düşündüm de ya, o duvarın arkası kapalı sandım da o, ondan dalmadım. Aha deathmatch, bir dakika, ben bu adamı salarım kardeş. Bana tutarsan çok sevinirim. Aynen. Arkadaşlar yani video yine çıktı. Bu arada ne kadar... Bu arada üç üç dört elmini attık. iki tane video çıkardık şu an. Bu ikinci videomuz.
yüz abone ben vlog bir spoiler vereyim mi burada?
<laughs> Verme, verme, sakın verme.
Hani ne kadar hızlı yüz abone o kadar vlog yakın yani. Ama bir tane yani bir yüzümüzü gösterir miyiz?
Yüzümüzü yok ya, böyle kafama, kafaya kamerayı takarız, hadi görebileyim.
Kamera değil ki, telefon.
<laughs>
Telefonla çekeceğiz.
Aynen, o da bir şey. Tamam, çok spoiler verdik bak. Spoiler'dan sıçtık, adamlar yani öğrendiler bir boku.
Oğlum.
Belki kamerada mesela telefon demeseydim böyle kamerayla mesela çek çek çeksek çektik. Yalan atacaktık belki. He?
Oğlum biz hayran kitlemizi kandırmayız.
<laughs> Tutsana bir.
K O'cular.
Bana tut. Arkadaşlar Emre Emre ile ilgili bir şey var. Söylemek istemiyorum. Söylemek istemiyorum sana da.
Ben de bilmiyorum ki.
Aa, timler. İçler. İçler. Ver.
Arkadaşlar öyle bir şey yok. Ben de bilmiyorum ne olduğunu.
Ben de bilmiyordum zaten.
Hepsi yalan. Oğlum adam tim olalım dedi.
Al işte ya. Mert Mert hayranımsa özür dileriz yani.
O tamam, ok noob olurum da bu kadar mı ok noob olunur be?
Aha tamam, sen zaten her şeyden noobsun oğlum.
Ya deathmatch kaç tane adam kestim görmüyor musun? Bunlar ikili tim, ne yapayım ben?
Kaç tane bir tane.
Yani Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Video like atmayı, abone olmayı, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum.
Hoşça kalın.